OSTİM Teknik Üniversitesi, Ostim'e uzun yıllar beklenen can damarını getirmiş bulunmaktadır. Çünkü sanayi üniversite işbirliğinin başlaması için önemli bir adım oluşturmuştur. Üniversitedeki öğrenciler yarınlarda sanayiyle iç içe oldukları zaman meslekleriyle ilgili çalışmaları, Ar-Ge olsun, proje çalışması olsun rahatlıkla yapabilecek ve ileriye dönük iş imkanlarını bile hazır bir şekilde bulma şansı olacak. Hem mühendislik branşı olarak hem de diğer akademik branşlar olarak OSTİM Teknik Üniversitesi, Ostim'deki biz firmaların da destekçisi olacaktır. Öğrencilerimizin buradaki başarıları bize de başarı getirecektir. Bu birlikteliklerin uzun yıllar yani ülkemiz için olumlu olacağını düşünmekteyiz. Kendi firmamız olarak da en azından da bu başarıların geleceğini düşünmekteyiz.